Ekranların en leziz, en temiz yarışması Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de sıra geldi haftanın son sofrasına. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Çağla'cığım eline koluna sağlık. Haftanın son gününde heyecan üstüne heyecan yaşadık.
Teşekkür ederim.
Bir iki kaza atlattık.
Evet. Evet.
Çok korktuk ama her şey tas tamam ortada.
Çok şükür.
Çay da dahil her şeyi hazırladın. Eline koluna sağlık diyorum.
Evet.
Siz de tekrardan hoş geldiniz. Son kez yemekleri yorumlayacağız ve saatler sonra on beş bin liranın sahibi belli olacak. Hepiniz Çağla'dan ümitliydiniz. Bakalım gerçekten de iddiasını yerine getirebilmiş mi? Yemekler lezzetli olmuş mu göreceğiz. Ama ondan önce evi gezdiniz. Bedirhan'cığım senden başlayalım. Bugün evi gezerken baya baya detaylara girdiğini gördük.
Evet.
Nasıl buldun evin temizliğini? Buyur. Öncelikle nerede neler buldun?
Ee, şöyle başlayayım. Öncelikle banyoya girdim. Ee, banyoda kireci çok fazlasıyla zaten göz önüne çarpıyordu.
Nerelerde mesela?
Lavaboların orada, duşakabinin oralarda. Ee, çöpü zaten gene doluydu. Çamaşır makinesinin içerisinde lastiğin kısmı gene kireç doluydu. Kurutma makinesinin, o zaten kameralara gösterdim, ee, kapak kısmında da vardı birkaç tane pisliği.
Peki sana göre bu ev kirli mi temiz mi?
Kirliydi.
Kirli bir evdi.
Evet.
Çağla'cığım evine şu anda kirli dendi. Kirli olduğunu düşünüyor musun?
Evet.
Yani Bedirhan sence abartıyor mu?
Hayır, tabii ki de abartıyor. Biz ne kirli evler gördük Bedirhan Bey.
Hı hı.
E, maalesef sizin evinizde de yaşadık ta- talihsizlikler. Ben e, evimin kirli olduğunu düşünmüyorum. Evet, bazı yerde detaylar bulmuşsunuzdur. Hepimizin evinde bazı şeyler bulundu ama bu ev çok kirliyi kabul etmiyorum ben.
Şimdi şöyle söyleyeyim Çağla Hanım. Gözle görülebilecek kir başka, elinizin ulaşmadığı nokta başka.
Evet. Evet.
Bizim gözümüzle gördüğümüz noktalar vardı.
Kurutma makinesindeki bulduğunuz şeyi e, bana gösterdiler daha sonra arkadaşlar.
Hı hı.
O minnacık minna kurutma makinesinin o gider gider tampon
Minnacık değildi o. Kapak. Evet, o kapak.
O deposunu
Tamam, o uzun, evet.
sudaki su deposunun
Su deposunun içerisinde kapak
döktünüz.
ya şu kadar yani minna
kısmı. Şu kadarcık değildi, orası bayağı kirliydi Çağla Hanım.
çok komik gerçekten.
Bulaşık makinesine ne diyeceksiniz peki?
Ne vardı bulaşık makinemde?
Bulaşık makinesinin filtresi rezaletti.
Allah Allah.
Evet, kameralara da gösterdim. Etrafı da pisti. İçindeki o metal kısmı da pisti. Göbek kısmı da pisti. Hepsi pisti.
Halbuki dün gece ben yağ sökücüyle falan çalıştırdım makinemi ama olamamış demek ki.
Demek ki orayı unutmuşsunuz. Buzdolabınızın lastiklerin arası da pisti bu arada, haberiniz olsun.
Hayır, ben bunu bu yorumu asla kabul etmiyorum.
Buzluğunuzun çekmeceleri de pisti.
Peki Bedirhan Bey, e, temizlikten ayrı bir şey daha soracağım.
Hani içi dolu olmasa boşaltıp gösterecektim yani.
Sabah size bir çiçek ikram etti. Yani hediye etti diyelim daha doğrusu kapıdan girişte.
Hı hı.
Bunu şov olarak bulmuşsunuz.
Evet.
Neden? Yani amaç neydi burada?
Çok saçma geldi bana. Yani o kadar günlerdir evlere girip çıkılıyor. Hangi biri çiçek uzatmış? Hiçbiri çiçek uzatmadı. Çok gereksizdi. Hiç de gerek yoktu yani. Akşamına mı oynuyor? Ne gerek var?
Evet Çağla, sen dedin ki ben bu gülü veriyorum temizliğin ve saflığın sembolüdür dedin ama bunu şov olarak buluyor Bedirhan.
Evet. Asla şov yapmadım. Asla kameralara da oynamadım.
Yani diğer günler verilmedi diye bugün de mi verilmemesi gerekiyordu?
Verilmeseydi daha iyiydi yani. Ne gerek vardı?
Niye diğer günler masada çiçek yoktu mesela? Şimdi masaya çiçek koydum, yine mi şov yaptım?
Benim gözüme kalabalık görünüyor. Gereksiz bir şey burada şu an.
Bedirhan Bey'e katılıyorum. Çiçek çok gereksizdi. Çünkü biz akşam yemeğinde değiliz.
Peki İpek Hanım, siz nasıl buldunuz evin temizliğini? Buyurun.
Çok kirli değil ama bizi eleştirdiği detaylarda boğulmuş. Onu söyleyeyim. Çekmecelerinizde saç ve tozlar buldum. Kamerada çekti. Şunu yeni almışsınız. Etiketini kazımamışsınız herhalde. Benim hayır çıkmamış.
Kazıdım. Kendi yapış, yapışkanı
İçin, üstünde mi altında mı?
Üstünde böyle yapış yapıştı. Yani ondan sonra
yapışkanı kalmış olabilir ama elimden geldiğince kazıdım.
yani terleseydiniz geçerdi.
Evet, o yeni bir ürün bu arada.
Aspiratörde beni eleştirmiştiniz. Sizinkini tırnakladım ve tırnaklarımın arası yağ doldu. Kadir Bey'e de gösterdim.
O köşede dedik ya ray kısmı diye, oradan bahsediyor.
Evet.
Ray kısmına e, girmeye çalıştım. Evet, dün değil daha önce de yapılması gerekiyordu belki ama bir elektrik çarptı beni orada. O saatte de usta bulamayınca orayı bırakmak, yani orayı bıraktım.
Fişi çıkarsaydınız.
Çı, bıra şey çıkardım fişi ama aynı sorunu bulaşık makinemde de yaşadım.
İşte o zaman eskiden yapacaktınız. Çünkü gerçekten tırnaklarımın arasına girdi
Evet.
Yani sizin eleştirdiği yerler bu evde kirli miydi?
Kadir Bey'e. Evet, dikkat etmemişti. Mesela peteklerden de çok bulduk altlarından tozlar. Hatta şuradakinde birazcık örümcek var, örümcek ağası vardı. Örümcek demeyeyim, günah almış olurum.
Örümcek ağası vardı.
Minicikti ama bu kadardı. Hayır, çok eleştirdiği için söylüyorum. Bu, bu ev çok mu pisti? Hayır, tabii ki de değil. Ama bizi eleştirdiği şeyleri yapmamış. O, o yüzden söylüyorum.
Peki Engin Hanımcığım, siz nasıl buldunuz evin temizliğini?
Detaylarda var. Yok diyemem. Ocağın kenarlarında buldum. İşte peteklerin arkasında kameraya da gösterdim. Tozlar buldum. Peçetenin, sandalyelerin şuralarında buldum. Detay diyorsaksa eğer, ama geneline kirli diyemem.
Yani gözden kaçmış yerler var ama tam anlamıyla kirli bir ev diyemezsin.
Var. Evet. Evet.
Peki Bedirhan'ın kirli yorumuna katılıyor musun?
Ee, yok, o kadar katılamam Bedirhan'ın dediği kadar.
Benim, benim gördüklerim tabii görünmediyse normaldir Kadir Bey.
Peki Güler Hanım'dan devam etmek istiyorum. Güler ablacığım, sen nereleri gezdin, neler gördün? Buyur.
Ben şu koltuğu çektim. Altından siyah bir şeyler çıktı. Kameraya gösterdim zaten.
Yerden mi aldın, koltuğun içinden mi aldın?
Üstünde şeyle, tabanından yani alt tarafından.
Ayak kısmından aldın.
Evet.
Peki başka ne gördün?
Şu peteklerin buruları var ya, onları sildim. Oradan da çıktı.
Böyle öbek öbek mi toz çıktı? Normal günlük bir toz mu çıktı oradan?
E, siyah toz işte. Yani o güllük olamaz o.
Günlük müydü?
Yani siyah toz o.
Hmm.
Oraya girmemişsin bence yani. Bilmiyorum artık. Banyodan da lavabonun altından çıkardım.
Kireç, kireçlenme var lavabomun altında.
Ne çıkardın lavabonun altına?
E, bilmiyorum.
Kireçlenme.
Öyle tozlar vardı.
Evet.
Peki Güler abla, bu hafta gezdiğin en kirli ev kimin eviydi?
Kireç.
Açık açık söylüyorum. Bedirhan'ın.
Bedirhan'ın evi kirliydi.
Yani.
Peki en temiz ev kimin eviydi sana göre?
İpek Hanım.
İpek Hanım'ın eviydi.
Evet.
Peki.
Hazır mısınız şimdi? Sıra geldi yemeklerin tadına bakmaya. Bakalım yarışmacımızın e, yemekleri lezzetli olmuş mu? İstediğiniz kıvamda olmuş mu? Biliyorsunuz ki bugün de içli köfte var. Güler ablanın yorumunu açıkçası merak ediyorum. Nasıl olduğu hakkında. Çağla'cığım istersen ikramlıkları koyabilirsin. Buyur.
Tabii ki.
Bu arada masanın düzenini nasıl buldunuz Bedirhan Bey?
Bunu koyabilirsin bana.
Tamam.
Bedirhan Bey çok kalabalık olduğunu söyledi. Gözüm yoruluyor dedi. Güler abla çiçeği nasıl buldun masada?
Ben de gereksiz buldum.
Gereksiz mi buldun?
Evet.
Hani bir şıklık olsun diye.
Ya böyle yani oturmuş sanki biz yemekteyiz. Çaya gelmemiş.
Ha, akşam yemeğine mi uygun diyorsun?
Aynen yani.
Çağla ne diyorsun?
E, Ben o yüzden böyle e, küçük bir yani şey duran bir çiçek yaptırdım.
Çok gereksiz buldum yani bunu.
Böyle ortada kaba duran bir çiçek yaptırmadım.
Ama bu gerekmez yani, biz çaydayız.
Bana göre zariflik ve şıklık anlayışı da daha farklı demek ki.
Evet. Çaylarımız gelsin başlayalım. Bedirhan Beyciğim biraz yorumlarınız kızdırdı Çağla Hanım açıkçası. Siz sanki biraz fazla yüklenmişsiniz gibi geldi bugün.
E, iadeyi ziyarete geldik Kadir Bey.
Sizin evinizde Çağla Hanım daha mı çok eleştirmişti sizi?
Evet.
Aynen. Aynen.
Ben olmayan hiçbir şeyi eleştirmedim Kadir Bey.
Yani e, şöyle söyleyeyim, ben bile şu anda bu evde yemek yemek istemiyorum. Hani kendisi bana söylemişti
Aa.
Aa,
ya, ben de mesela şu an kendi evimde yemek istemiyorum.
Yazık gerçekten, ben şu an sizin adınıza üzülüyorum size.
Ben de size özür dilerim.
o kadar kirli bir ev mi yemek yenmeyecek kadar? Yoksa o güne misilleme mi yapıyorsun?
O güne misillemeden ziyade mutfağı gerçekten çok pisti Kadir Bey. O bulaşık makinesinden çıkan tabaklar değil mi bunlar?
Evet.
O buzdolabından çıkan malzemeler bunlar.
Evet.
E, o fırına giren malzemeler bunlar.
Diğer yarışmacılardan da
Hangi fırın? Fırınımı görmediniz bile.
Diğer yarışmacılardan da evet ben o mutfaktan bir şey yemek istemiyorum diyen var mı yani?
Yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.